Ben hayvanım. Öyle yaratmış Yaradan. Öyle takdir etmiş. Ve siz insanlardan daha az yaşama hakkı vermiş. Kocaman dünyada küçücük bir yer kaplarım. Sizden daha az yerim. Zararım yok ki şu koca evrene. Sizler, bazılarınız neden kızgınsınız ki bana bu kadar? Neden canımı yaktınız? Sizin kadar güçlü değilim diye niye gücünüz bana yetti? Haksızlık etmeyeyim. Bazılarınız sevdi beni. Su verdi, yiyecek verdi, yuva verdi hatta. Ama bazılarınız çok acımasızdı. Anlayamadım. Ayaklarımı, düşünün, ayaklarımı kesti. Ağladım, çırpındım, aldırmadı. Ne çok acıttı. Kanattı. Nasıl yaşarım ben şimdi? Nasıl yürürüm? Nasıl ulaşırım bir lokma yemeğe? Bu geçmeyen acıyla nasıl sevebilirim sizden birini? Beni peluş bir oyuncak mı sandı? Canım yok mu sandı? Nasıl kıydı? Anlayamadım. Köpekti adım, kediydi, kuştu, kuzuydu, eşekti, attı. Sevdiğinizde nasıl koştum size, verdiğiniz lokmaya layık olmak için nasıl çırpındım? Görmedi mi? Sizin kanunlarınız var ya hani sizi korumak için. Beni korumak da hiç aklınıza gelmedi mi? Nasıl bıraktınız beni kötü insanların acımasız ellerine, bıçaklarına, taşlarına, tekmelerine? Ben hayvanım. Öyle yaratmış Yaradan. Belki başka bir hayatta roller değişir, kim bilir. Ama korkmayın. Ben sizin bana yaptığınızı size yapmam. Kıyamam. Ne çok acıttığını, ne çok kırdığını bilirim. Severim ben sizi. Aç da bırakmam, soğukta da bırakmam. Korurum. Yapmayın. Yapmayın. Gücünüzü güçsüzü ezmek için kullanmayın. Acıtmayın. Yapmayın.